Merhaba Özel Konya Başak Anadolu Lisesi. Ben Din Kültürü Hocası Şükrü Coşkunsu. Bugün sizlere yirmi dört Kasım münasebetiyle bir makale seslendireceğim. Hocamın başucuna doğmayan güneşi neyleyim? UNESCO Dünya Mirası geçici listesine iki bin on beş yılında dahil edilen Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin hocası İsmail Fakirullah'ın vefatı üzerine hocamın başucuna doğmayan güneşi neyleyim diyerek türbesine yaptırdığı ışık düzeneğiyle güneşin ilk ışınlarının hocasının başucunu aydınlatması hadisesini bilenler olmakla birlikte öğretmen-öğrenci ilişkisinde söylenecekler adına hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Tillo'da hocası İsmail Fakirullah'ın bin yedi yüz otuz dörtte vefatının ardından çok üzülen, hocamın başucuna doğmayan güneşi neyleyim diyerek arayışa giren İs-, İbrahim Hakkı Hazretleri hocası için yan tarafında kule bulunan bir türbe ve Tillo'nun yaklaşık üç kilometre uzağında tepe üzerine taş duvar yaptırmıştır. Her yıl ekinokslarda doğan güneş, duvarın ortasında bulunan pencereden süzülen ilk ışınları kuledeki aynaya yansıttıktan sonra ışığın kırılması yöntemiyle pencereden türbeye ve oradan da İsmail Fakirullah Hazretlerinin başucuna doğuyor. İbrahim Hakkı Hazretlerinin hocası İsmail Fakirullah Hazretlerine vefa borcu için yeni yılın ilk güneşini onun kabrinin başına indiriyor. İbrahim Hakkı Hazretlerinin babaları Fakirullah Hazretlerinin birkaç metre ilerisinde yatmaktadır. Ama babasının değil, üstadının başına bu güneşi indiriyor. Tabii güneş buraya indirmekle çok farklı mesajlar iletme, e, ile, e, iletmeye çalıştığı açık. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne özel her yıl olduğu gibi medyada çok şeyler yazılır, söylenir ve çizilir. Biz burada çağımızın gerektirdiği öğretmenlik yeterliliklerine, yüzyıllar öncesinde öğretmenine vefa örneği gösteren ve halen konuşulmasını sağlayan İbrahim Hakkı Hazretleri nasıl bir bakış geliştirmiş, ona bakarsak aradığımız şeylerin kaybettiklerimiz arasında olduğunu da sanki bizlere göstermektedir. İbrahim Hakkı Hazretlerine göre öğretmenin öğrencilerine öğretim ve eğitim yaparken uygulayacağı her bir maddesine ayrı açıklamalar yazılabilecek on yedi yöntem vardır. Bunlar: bir. Zorluk ve müşküllere katlanmak. iki. Sessizliğe devam etmek. üç. Halim selim olmak. dört. Vakarlı yani ağırbaşlı olmak. beş. Salim, dinmiş bir kafa. altı. Alçak gönüllü olmak. yedi. Alay ve şakayı terk etmek. sekiz. Öğrenciye yumuşak davranmak. dokuz. Zayıf ve aciz öğrenciye sabırlı davranmak ve sorusunu dikkatle dinlemek. on.
Anlayışsız öğrenciyi güzel öğütle, öğütlerle yola getirmek ve düzeltmek. on bir. Soru soranı azarlamamak. on iki. Soru sorana önemle kulak vermek. on üç. Soruyu anlayıp cevabını vermek. on dört. Öğrencinin mazeretini kabul etmek. on beş. Doğruyu kabul etmek ve ona boyun eğmek. on altı. Zararlı bilgileri öğrenciyi men etmek ve korumak. on yedi. Faydalı ilmi Allah'tan gayrısı için öğrenmeyi engellemek. Günümüze dönecek olursak yukarıda sadece başlıklar halinde sunduğumuz yapılan tespitlerin halen günümüzde geçerliliğini koruduğu bir gerçektir. İnsan, insanlık odaklı, kültür, sanat ve eğitimin ekonomik göstergelerinin gerisinde kaldığı bir yüzyıldayız. Artık okuma, yazma, hesaplamanın yeterli olmadığı, bilgisayar, eleştirel düşünme, teknolojik, medya, dijital okuryazarlık yeteneğiyle çağın gerektirdiği fıtrata uygun, olumlu yönde değişebilme kapasitesinin de öğrencilere kazandırılması gereken bir çağda olduğunu bilmek, anlamak zorundayız. Bu yönüyle öğretmenlik mesleğinin icra etmenin sorumluluğunda olanların omuzlarındaki yük oldukça ağır görünmektedir. Öğrencilerin bilgiye kolayca ulaştığı bir çağda onların her şeyi bildikleri, bilebilecekleri ortamın olduğu ama hiçbir konuda derinliklerinin olmadığı, bilmekle anlamanın aynı şey olmadığını canlı olarak yaşadığımız bir dönemdeyiz. Öğretmenlerimizin, eğitimcilerimizin insanlık adına her şeyden önce öğrencilerinin zihinlerine ve ruh dünyalarına ahlak anlayışını yetiştirebilmeleri büyük önem arz etmektedir. İmana ve selim akla dayalı bilgi ahlakı, yaratıcısını sadece gökyüzüne hapseden Sezar'ın hakkı Sezar'a anlayışına dayalı olmayan yöntem ahlakı, kadim kültürümüze ve medeniyetimize dayalı bir davranış ahlakı. Bütün bunlar iddiası, ideali ve ideası olan öğretmenlerle mümkün olacaktır. Fatih Kürsüsü'nde merhum vatan şairimizin dediği gibi öğretmenlerimizin vazifesi büyük. Muallim ordusu derken çekirge orduları, çıkarsa ortaya artık hesap edin zararı. Muallimim diyen olmak gerektir imanlı, edepli, sonra liyakatlı, sonra vicdanlı. Bu dördü olmadan olmaz, vazife çünkü büyük. Evet, ulumunu asrın şebaba öğretelim, mukaddesata fakat çokça ihtimal edelim. Mehmet Akif. Öğretmenin de öğrenen bir birey olduğunu unutmamamız gerekiyor. Gelecekte üstün teknoloji ve robotlar öğretim işini insanın elinden alabilir. Ama eğitim işi her zaman insancıl bir etkinlik olarak İnsan insana, öğretmen ve öğrenci perspektifinde sürdürülecektir. Yenilikçi, güçlü çalışma motivasyonuna sahip, iletişim becerileri gelişmiş, liderlik vasıflarıyla donatılmış öğretmenlerimiz olsun istiyorsak, onların ihtiyaçlarına kulak vermek, sürekli eğitim politikalarımızı canlı tutmak ve öğretmen anlayışını, bu mesleğe bakışımızı güncel halde tutmak ve yeniliğe açık olmak zorundayız. Gerçekliğin dijital ekranlarda dahil gerçekçi biçimde sunulacağı simülasyon düzenlerinin bir anda simülakr'a dönüşmesi tehlikesinin yaşandığı bir dijital dönemdeyiz. Günümüz dünyasında eğitim meselesinin artık ciddi anlamda bir beka meselesi olduğu, geleceğimizin de eğitime dayalı e, olduğu sorgulamamız bir gerçektir. İyi eğitilmiş öğretmenlerimizle iyi eğitilecek öğrencileri uygun fiziksel altyapı, kendi kültürüne yabancılaştırmayacak çağa uygun müfredat, müfredat anlayışı ve teknoloji kullanımı ile beraber sağlık sınıf ortamları, sağlıklı sınıf ortamları, öğretmene yapılan yatırımlar ve süreç değerlendirmeleri ile zorlukları aşmak mümkün olacaktır. Sizler benim kalbimin sevinci, hüznümün tesellisisiniz diyen bir öğren diyen ve öğrencilerine bakan bir öğretmenlik anlayışıyla birlikte hocamın başucuna doğmayan güneşi neyleyim anlayışına sahip bir öğrenci yetiştirmek istiyorsak bilginin ürüne, ürünün esere dönüşeceği bir eğitim yolculuğunda gençlerimizi kadim kültürümüzle yaşatmanın arayışı içinde olacak öğretmenlerimizle buluşturmak zorundayız. Amacı insanın içindeki iyi duyguları beden ülkesinde iktidara getirmek olan onsuz hayat için vizyon sahibi nesiller yetiştirmeyi vazife bilen tüm öğretmenlerimize selam olsun. Hepimizce malumdur ki ağaç yapraklarıyla gürler, mevsimiyle de bilinir.